Batı Anadolu'nun kuzeyinde, yani şimdilerde Bilecik ilinin Söğüt ilçesi olarak bilinen bölgede bir Türkmen beyliği olarak kurulan Osmanlı, Türk İslam dünyasının en uzun ömürlü devletidir. 1300'lü yıllardan 1922'ye kadar koskoca 600 küsür yıl varlığını sürdüren, 3 kıtaya yayılan ve kurucusu 1. Osman'ın adı ile anılan bu devlet, birçok hükümdar, birçok savaş, birçok ilerleme ve gerileme hareketlerinin de göz bebeği olmayı başarmıştır. Döneminde adeta dünyaya korku salan, yaptıkları ile tüm dünyayı etkisi altına almayı başaran Osmanlı, beylik sürecinin sonrası devlet pozisyonuna geldiğinde Yıldırım Bayezid döneminde gerçekleşen askeri, idari organizasyon, merkezi sistemi güçlendirme gibi çeşitli amillerle yerleşik devlet vasfını sağlamıştır. Fatih Sultan Mehmet dönemiyle Osmanlı Devleti imparatorluk sürecine girmiş, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman gibi Osmanlı'da adlarını sıkça duyduğumuz padişahlar dönemlerinde önemli gelişmeler göstermiştir. Birçok hanedan görmüş, Osmanlı Devleti'ndeki hükümdarların yaptıklarını anlatsak saymakla bitmeyecek kadar olduğundan sizler için 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun enleri olarak bilinen hükümdarlarına baktık. Gelin şimdi hep beraber bu hükümdarları popüler kılan, dönemlerinde ve sonrasında favori yapanın neler olduğuna bakalım. Kuruluşundan itibaren elbette ki çoğu hükümdar koskoca bir devleti yönetmek adına birçok hünerini, gücünü ve yönetim şeklini ön plana çıkarmayı başarmıştır. Lakin bazı yöneticiler iyilerin de iyileri olmayı hak etmiş, yıldızlarını Osmanlı'nın gökyüzünde parlatmışlardır. Bu yıldızı parlayan hükümdarlara kronolojik sırayla bakacak olursak, ilki 1. Bayezid olarak da bilinen Yıldırım Bayezid'tir. 1366 yılında Edirne'de dünyaya gelen Bayezid, girdiği savaşlarda göstermiş olduğu cesaretlerden dolayı almış olduğu Yıldırım ünvanı ile anılmaktadır. Devrin en büyük alimlerinden dersler alan, bir süre Kütahya sancağında valilik yapan Bayezid, babası Sultan Hüdavendigar'ın vasiyeti ile 1389'da tahta çıkarılmıştır. Tahta çıktığı yıldan itibaren beylikler ile mücadele etmeye başlamış ve mücadelelerini galibiyet ile sonuçlandırmıştır.
Lakabının hakkını sonuna kadar veren Yıldırım Bayezid, 1391 yılında ilk kez İstanbul'u kuşatmıştır. Karadan ve denizden büyük ve kuvvetli toplara sahip olmamasına rağmen abluka niteliği taşıyan bu kuşatma, Osmanlılar tarafından yapılan ilk İstanbul kuşatması olarak tarihin tozlu raflarında yerini almıştır. Macarların Türk topraklarına girmesiyle kuşatma kaldırılmıştır. Boş durmayan Macarların kuzeyden Osmanlı topraklarına girmeleri ikinci bir İstanbul kuşatmasının fitilini ateşlemiş, velhasıl Haçlıların harekete geçtiği öğrenildiğinde bu kuşatma da başarıya ulaşmadan kaldırılmıştır. Niğbolu Savaşı, Ankara Savaşı gibi Osmanlı tarihini önemli ölçüde etkileyen savaşlarda bulunmuş olan Sultan Bayezid, yaptığı önemli imar çalışmaları ile de Osmanlı mimarisi için önemli bir isim haline gelmiştir. Bursa'da İslam mimarisini ebediyen yaşatacak külliyeler, medreseler ve camiler yaptırmıştır. O dönemde Timurtaş Paşa adına yaptırdığı cami, Bursa Ulu Camii, Bergama Ulu Camii gibi eserler dönemin önemli mimari eserleridir. İstanbul fethinin seyrinde önemli bir payı olan Anadolu Hisarı'nı da Yıldırım Bayezid yaptırmıştır. Sultan Bayezid tahta geçerken Türkmen beylerinin desteklediği Şehzade Yakup'a karşı devşirme unsurların desteğini alarak tahta çıkmıştır. Onun idaresi zamanında devşirme sistemi tekrar canlandırılmış ve Hristiyan gençleri sadece bir asker olarak değil, aynı zamanda bir Osmanlı ve idareci olarak da yetiştirilmeye başlanmıştır. Bunun yanında Sırbistan kralının kızı ile evlenmesi, Avrupalı prensliklerle nispeten iyi ilişkiler kurması, onun devşirme unsurların etkisinde kalmakla itham edilmesine sebep olmuştur. Türk dünyasının lideri olmak isteyen yalnızca Sultan Bayezid değildi. Karşısında çok güçlü bir rakip olan Timur bulunmaktaydı ve bu ikilinin karşılaşması kaçınılmazdı. Hedefleri farklı olsa da aynı mücadeleye girmeleri gereken bu iki hükümdarın savaşında kaybeden taraf Yıldırım Bayezid oldu. Osmanlı ordusunun yenilmesinin sonucunda iki oğlu ile esir düşen Bayezid, Akşehir'e sürgüne gönderilmiştir. Arkasında muntazam bir tarih bırakan Osmanlı'nın 4. hükümdarı Sultan Bayezid, 13 yıl süren saltanatı sonrası esir düşmesinden 7 ay sonra 9 Mart 1403'te vefat etmiştir.
Osmanlı İmparatorluğu'nun eşsiz hükümdarlarından bir diğeri ise Fatih Sultan Mehmet'tir. 1432'de Edirne'de dünyaya gelmiş olan Fatih Sultan Mehmet, iyi eğitimli oluşu, soğukkanlılığı ve cesareti ile dillerden adını düşürmeyen bir hükümdar olmuştur. 7 dil bildiği söylenen Fatih Sultan Mehmet, Arapça ve Farsça çeviriler yapmış, bilimsel faaliyetlerde aktif rol oynamış ve birçok felsefi kitap okumuştur. Bilime büyük önem vermiş, astronomi bilgini Ali Kuşçu'yu İstanbul'a getirtmiş, ünlü ressam Bellini'yi İstanbul'a davet edip kendi resmini yaptırmıştır. Savaşlarda oldukça cesur, yönetimde ise katılığını bozmayan birisidir. Fatih Sultan Mehmet, 1100 yıllık Bizans İmparatorluğu'nu yıkacak olan o büyük hamleyi, yani İstanbul'un fethini gerçekleştirerek adını tarih kitaplarına altın harflerle yazdırmış, Fatih unvanını kazanmıştır. Hazreti Muhammed'in hadisi şerifinde de müjdelediği İstanbul'un fethini gerçekleştiren büyük komutan olmayı başarmış, yüksek yeteneği ve dehasıyla dosta ve düşmana gücünü göstermiştir. 1453'te gemilerin karadan yürütüldüğü o muhteşem fetih, İstanbul'un fethinin gerçekleşmesiyle 1000 yıllık bir orta çağ kapanmış ve yeni çağ açılmıştır. Koskoca bir çağı bitiren Cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmet, Nikris hastalığından dolayı 3 Mayıs 1481'de vefat etmiş, Fatih Camisi'nin yanındaki Fatih Türbesi'ne defnedilmiştir. Adına kitaplar, filmler, belgeseller yazdıran, çağları açıp kapatan, beklenen Büyük İstanbul Fethi'nin ve 1481'e kadar Osmanlı'nın Büyük Türk'ü Fatih Sultan Mehmet'in Roma'yı da fethedeceği söylentileri yüzünden zehirlendiği ve öldürüldüğü kaynaklarda sıkça karşımıza çıkmaktadır. İlk kez tahta çıktığında henüz 14'ünde olan ikinci tahta çıkarılışı, yani selvi bir delikanlı olduğu 19 yaşından beri en büyük gayesi İstanbul'u fethetmek olan Fatih Sultan Mehmet, ölümünün ardından yedi cihana hükmeden imparator olarak bahsettirmiş ve ardında sayısız mimari eser, 15 asır hüküm süren Bizans İmparatorluğu'nu devirmesiyle fethedilmiş bir İstanbul bırakmıştır.
1. Selim veya bilinen adıyla Yavuz Sultan Selim. Osmanlı'nın 9. padişahı ve 88. İslam halifesidir. İlk Türk İslam halifesi olan Sultan Selim 1470'te doğmuştur. Askeri ve devlet idareciliği öğrenmesi adına babası tarafından Trabzon valiliğine atanan Sultan Selim, Trabzon'u çok iyi yönetmiş ve komşu devletler hakkında önemli bilgiler edinmiştir. Trabzon'da vali olduğu dönemlerde rahat durmayan Gürcülere karşı mücadele etmiş, 3 kez sefere çıkmıştır. Bu seferlerinden en önemlisi olan Kütahya Seferi ile Kars, Erzurum ve Artvin'i Osmanlı topraklarına kazandırmış, oradaki Gürcülerin Müslüman olmasını sağlamıştır. Çok iyi ata binen, kılıç kullanan, ok atan ve savaşmaktan müthiş zevk duyan Sultan Selim ayrıca ince bir ruha sahiptir. Devlet malını israf etmekten çok korktuğu söylenen Sultan Selim, babasından aldığı tatminkar hazineyi ağzına kadar doldurmuş, kendisinden sonra gelecek olan çocuklarına ve torunlarına da bunu vasiyet etmiştir. Eğer ki hazineyi dolduramayacaklarsa Hazine-i Hümayun'un kendi mührüyle mühürlenmesini söylemiştir. Bu vaziyet tutulduğundan ve kendisinden sonra gelecek olan padişahların hazineyi dolduramamasından hazinenin kapısı daima Yavuz Sultan Selim'in mührü ile kapatılmıştır. Osmanlı topraklarını 8 yıl gibi kısa bir süre içinde 2,5 katına çıkarmış, tarihçilerin 8 yıllık saltanata 80 yıllık iş sığdıran hükümdarı olarak andığı bir padişah olmayı başarmıştır. Yavuz Sultan Selim, Aslan Pençesi adı ile anılan bir Türk çıban yüzünden 22 Şubat 1520'de vefat etmiştir. Yavuz Sultan Selim Camisi'nde Sultan Selim Türbesi'ne defnedilen henüz 49'undaki Yavuz Sultan Selim tahtını oğlu Süleyman'a bırakmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahta kalan padişahı. Dünyayı titreten adam. Kanuni Sultan Süleyman. 1494'te Trabzon'da dünyaya gelmiştir. Kanuni Sultan Süleyman devri, Türk hakimiyetinin doruk noktalarından olduğu için adından bolca Osmanlı'nın en büyük padişahı olarak bahsettirmiştir.
Yavuz Sultan Selim küçük yaşlardan itibaren oğlunu titiz bir eğitime tabi tutmuş, benzeri görülmemiş bir terbiye ve tahliye eğitimi gördürmüştür. Başka erkek kardeşi olmadığı için babasının ölümünden sonra tahta geçmesi çatışmasız ve kolay olan Sultan Süleyman çok ciddi ve kendisinden emin bir padişahtır. Yapacağı işlerde acele etmez, verdiği kararlardan asla dönmezdi. Kanuni lakabını yeni kanun çıkartmasından değil, olan kanunları yazdırıp sıkı bir yönetim ile uygulamasından dolayı almıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ı Türk televizyon tarihinde yalnızca kadına düşkünlüğü ve haremiyle tanımış olsak da Kanuni Sultan Süleyman'ın tahtı geçtiği dönem Osmanlı en zengin ve en güçlü devlet konumundaydı. Avrupalılar babasının ölümünün üstüne Süleyman'ın tahta geçişini aslan öldü, yerine kuzu geçti olarak tanımlayıp Sultan Süleyman'ı küçümsemiş, lakin muhteşem bir hayal kırıklığına uğramışlardır. İç isyanlar, çeşitli savaşlar, Viyana kuşatması, Macaristan seferleri gibi birçok askeri durumda ordusuna yön verip liderlik yapan Kanuni Sultan Süleyman kendisine yakışır bir ölüm ile vefat etmiştir. Anadolu'daki iç isyanlarla ve doğudaki İran Devleti ile uğraşan Kanuni, 1566'da son seferi olan Macaristan seferine çıkmıştır. Zigetvar Kalesi'ni kuşatmış, lakin kuşatma devam ederken Kanuni Sultan Süleyman vefat etmiştir. Ordusu ona yakışanı yapmış, vefat haberini almalarına rağmen kaleyi fethetmeyi başarmıştır. Hayatının son 15 yılında mücadele ettiği Nikris hastalığına rağmen savaş meydanından ayrılmayan Kanuni Sultan Süleyman, 72 yaşında vefat etmesiyle ardında kocaman bir Osmanlı Cihan Devleti bırakmıştır. Osmanlı sultanlarının en kudretlileri arasında gösterilerek bizim de bu haftaki içeriğimizde 5. sırada yerini almayı başaran enerjisi, gözü pekliği, zekası ve cesareti ile dönemini kasıp kavuran yasakların hükümdarı 4. Murat. 1612'de dünyaya gelen 4. Murat'a yasakların hükümdarı diyoruz. Çünkü döneminde gerçekleşmiş olan Büyük İstanbul yangınından dolayı içki, tütün, kahveyi yasaklamış, yasaklara uymayanları ise ölüm ile cezalandırmıştır. Fenersiz dışarı çıkmayı, geceleri ise sokağa çıkma yasağını getiren 4. Murat, zaman zaman kılık kıyafetini değiştirerek sokaklarda dolanmış, yasaklara uymayanları gördüğünde ölüm cezasına çarptırmıştır.
Osmanlı'nın en buhranlı zamanında tahta çıkan 4. Murat, Yeniçeri ayaklanmaları ile mücadele etmiştir. Tarihçiler 4. Murat'ın saltanatını iki döneme ayırarak incelemektedir. Henüz 11 yaşındayken tahta çıktığında annesi Kösem Sultan'ın baskısı ile yönetimi ele aldığı saltanat ve yaşı büyüdüğünde 20'sinde askeri ve nizami tüm işleri kendi kontrolü altına aldığı dönemdeki saltanat. 4. Murat dönemi iç isyanlar, şehirdeki işsiz ve zorbaların ahkam kesmeleri 4. Murat'ın şiddet yollarıyla çözüme kavuşmuş, otorite yeniden 4. Murat'a geçmiştir. Onun hakkında gaddar padişah söylemleri dolanmış, bunun sebebi ise adaleti sağlamak için uyguladığı şiddetli yöntemler olmuştur. Şiddetli ceza ve idamlar halkın 4. Murat'a saygı göstermesini sağlamıştır. 4. Murat bütün saltanatı boyunca ya seferde ya da diğer meselelerle meşgul olduğundan büyük bir hayratı bulunmamaktadır. Döneminde Osmanlı İmparatorluğunu uçurumun kenarından kurtaran Sultan Murat, Nikris hastalığı ile mücadele etmiş, lakin henüz 27 yaşında hayata gözlerini yummuştur. Padişahların Topkapı Sarayı'nda yaşam sürmesine alışkın olan Osmanlı halkı, 4. Murat ile farklı bir padişah yaşamı görmüş, padişahın halkın yanına inerek onların yaşamını incelemesi ile halkın hoşnutluğunu kazanmıştır. Sözlü kültürde 4. Murat adına birçok efsane ve menkıbe yer almaktadır. 4. Murat'ın sözlü kültürdeki zengin konumu, onun özlenen otoriter bir padişah figürünün bir tecellisi olarak yorumlanmıştır. Üsküdar tarafında İstavros Sarayı'nı yaptıran 4. Murat, Topkapı Sarayı'nda Revan ve Bağdat fetihleri hatırasına 1636 ve 1639'da Bağdat ve Revan köşklerini inşa ettirmiştir. Özellikle Bağdat Köşkü 17. yüzyıldaki en yüksek sanat eserlerinden biri olarak bilinmektedir. 3 Nisan 1630'da şiddetli yağmurlar neticesinde Mescid-i Haram'ı basan suların tahrip ettiği Kabe'yi tamir ettiren 4. Murat'ın adı Beytullah'ın takı üzerine yazılmıştır. Bu sebepten dolayı tarihte adından Bağdat'ın Fatihi olarak da bahsedilmektedir.
600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu içinde nice yiğit hükümdarlar saltanatını sürdürmüş, koca imparatorluğun devamını sağlamak için mücadele etmiştir. Biz bu haftalık Osmanlı İmparatorluğu'nun varlığında katkısı devasa olan, başta bahsettiğimiz gibi iyilerinde iyileri, hükümdarları ele almak istedik. Başka bir haftada, başka bir içerik ile yine sizlerle olacağımız zamana değin hoşça ve sağlıklı kalın.